Sevgili dostlar, şu an bir yirmi altıya ben yayına giriyorum. Hızlıca e, yayınımızı yapalım. Biraz geciktik, kusura bakmayın maç takibimden dolayı. Bugün çok güzel bir günü geride bıraktık. Sitemde de bir yayınım olacak ya arkadaşlar. Bugün yorumladığım maçlara bakın, şimdi tek tek söyleyeceğim. Şikeli maçlara uzak durun dediğim maçlara kadar hepsi tuttu geldi. Bir Sandhausen var. Seken ilk yarı golünü verdim. E benim geri zekalı herif. Bir Sandhausen var, ilk yarı sıfır beşinden yattım. O da kırk altıda attı arkadaşlar. Yani bu kanalın büyümesi için benim ne yapmam gerekiyor? Abone sayısının artması için benim ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? Siz söyleyin ya. Artık haksızlığa uğradığımı düşünmeye başladım. Yemin ederim haksızlığa uğradığımı düşünmeye başladım. Bu feryat figanda da sızlanmada da haksız olduğumu düşünen varsa yazsın. Şimdi tek tek söyleyeceğim arkadaşlar neyin ne olduğunu. Dün takip ettiğim dört maça da kuponunu göstereceğim size. Ta oradan başlayacağım yorumlamaya. İptal olan Örgüt maçında korner söyledik. Onu da göstereceğim. Bugün saat on ikide oynandı. Yeter ya. Yeter abi. Vallahi yeter. Bırakacağım ya. Brugge maçına ben korner verdim arkadaşlar. sekizde bitti. yedi buçuğunu aldım. Melgar maçına korner verdim arkadaşlar. on iki kornerle bitti. Melgar'ı kornerinden yatmadan işledim hatta yanımda. Paranaense'ye korner verdim arkadaşlar. on iki kornerle bitti. Bak sıfır sıfır biten maçlar bunlar. C R B Ponte Preta gol bekliyorum dedim. Sitede sıfır buçuk üstüne oranı bir on mu bir on bir mi neydi? Ben sıfır buçuğunu aldım. iki orana yaklaştırmak için kuponu. bir buçuk üstü bile oldu ilk yarıdan. Şimdi gel. Hadi lan oradan at arabası diyorsanız al kardeşim. C R B Ponte Preta sıfır buçuk üst bir on. Brusque Samp Korea yedi buçuk korner üstü. Melgar Internacional yedi buçuk korner üstü. Paranaense maçı altı buçuk attı arkadaşlar. altı buçuğunun bir on ikisi varmış. bir doksan oranı var kuponun. Bana ne abi, al bir doksan. Görüyor musunuz? on bin lira bassan on dokuz bin lira. bin lira bassan bin dokuz yüz lira. beş yüz lira bassan ee, dokuz yüz elli lira. Daha ne? Ha, daha ne yani? Geceden sana dört maç bu saatte. Bu bir. Bu asıl zaten bugün de işler. Şimdi geldik arkadaşlar. Örgüt maçı iptal oldu. Hocam korner demiştin. Gübürleme getirme. Burada korner verileri girilmemiş. Ben şimdi size açacağım arkadaşlar o maçın kornerini. Nerede? Ben lafımı yemem. Saat on ikide oynadı bu maç. Fark ettiyseniz bir gün önceki maçları alta çektiler. Bir gün sonraki maçları da üste çektiler. Süper At'tan da. Şimdi gel abi istatistikler. Korneri görüyor musun hocam? yediye dört, on bir kornerle bitti. Devam ediyorum.
Randers Horsens. Ev sahibinin galibiyete yakın olduğunu söyledim arkadaşlar. Horsens'in de bir gol iptal edildi. Ben buna korner aldım. Kornerini de söyledim. sekiz kornerle bitti. Avusturya iki Kapfenberg mücadelesi kuponlarımda vardı. Size söylemedim arkadaşlar bunu. Amstetten Admira. Karşılıklı gol var. bir bir. Horn Linz. Dün hangi YouTuber, hangi iddiayı takip eden Horn'dan sürpriz bekliyordu? Ben Horn'un bir golünü verdim. Linz'e ters geldiğini söyledim. Linz favori gösteriyor ama zorlanacaktır. Horn zorlayacaktır dedim. Horn bir de yendi arkadaşlar iki bir. Bir golün oranı bir otuz birdi. De Türkçe'de bir otuz birdi. Düsseldorf maçı, seken maçımız ilk yarı sıfır beş verdim. Al abiciğim. kırk altı. Tek bir maç sekti. Hvidovre Hillerød. Kupona koymayıp size bülten yorumlamasında söylediğim maçları da gösteriyorum. Dün dedim ya bunları kupona koymaktan caydım ama bilginiz olsun diye. E bir buçuk karşılıklı gol var. üç bir bitti. Lyngby Midtjylland. Korner dedik arkadaşlar. sekiz kornerle bitti. Danimarka Ligi'nde yedi buçuk üst kornerin oranı en aşağı bir yirmi beş. Bakabilirsiniz siteye. bir yirmi beş. İstanbul Trabzon. Trabzon'u zaten söyledik. Herkes gibi arkadaşlar. Bunda bir şey yok. Tunaru. Korner dedik arkadaşlar. on üç kornerle bitti. Neuchâtel Xamax Yverdon. Sür direkt galibiyetini verecektim dedim size. Ama çifte şansını da yanına alıyorum sağlamlaştırmak için dedim sevgili dostlarım. Kone'yi söyledim dostlarım. Asisti var. Golü var. Kore Kone. Bu oyuncudan haberin var mı? yirmi K, yirmi beş K'lı kanal. Bu oyuncunun haberin var mı? Söyleyebiliyor musun maçlarını yorumlarken? Ha? Tanıyor musunuz oyuncuları? üç yüz milyon Telegram parası almayı biliyorsunuz. Kore Kone. Buyurun. üç gole de katkısı var. Dedim ya dün otuz dört otuz beş yaşında bunu takıma tuttular dedim. Eintracht Frankfurt'un bir golünü verecektim ama vazgeçtim dedim. altı bir bitti. Club Brugge Zulte Waregem uzak durun dedim arkadaşlar. Uzak duracağım dedim. Şimdi burada şike şike diye ağlarsınız. Zulte Waregem'i takip etmiyorsunuz. Yani şike şike diye ağlayanlara söyleyeyim. Kulüp Brugge'un son Jupen maçını izlemiyorsunuz. bir sıfır dokuzdan Kulüp Brugge'un hep yatıyorsunuz. Sonra vay efendim şöyle böyle. Bırakın bu işleri ya. Birmingham Huddersfield bir sıfır çifte şans iki buçuk altı düşünüyorum dedim. Almıyorum kupon dedim arkadaşlar. Birmingham kaybetmedi ama maç iki buçuk üstüne gitti. Crystal Palace Arsenal ilk yarı golünü verdim. Dakika yirmide geldi. Zamalek'in sürdürek galibiyetini verdim. dört bir yendi. Lyon'un ev bir buçuğunu verdim. iki bir dakika yirmide falan geldi. Benfica'nın dört buçuk altında bir verdim. Tam isabet. dört sıfır bitti. İzlanda birinci lig.
Dün Trottur Vogar Selfoss maçının bir bir bitmesinden sonra bülteni açtım. Şu dört maçı size gösterdim. Takım ismi de verdim. Reynir Sandgerde'den uzak durun dedim. Bak abicim dünkü videoma. Bak ablacım dünkü videoma. Şu dört maçı gösterdim size. Uzak durun dedim. Yeri geliyor İzlanda Ligi kasa diyoruz. bir buçuk üst ilk yarı sıfır beş diyoruz. Yeri geliyor uzak durun şike olacak bu hafta diyoruz. Şike beklentim dört maçta da gerçekleşti arkadaşlar. Bakın şimdi Reynir Sandgerde'de bir sıfır yeniyor. Bu takımın bu takımı yenmesi bakın tamamıyla şikeden başka bir şey değil. Njarðvík geçen hafta o Vikingur Olafsvik'e sattı maçı. Bu hafta da ligin sondan ikinci takıma maçı satıyor bir sıfır. Bunu YouTube mecranda bir tek ben söyledim. Maç şike olacak diye. Vestur Bayer Grotta. Bu da satıyor arkadaşlar. Bakın alttaki takıma, altlardaki takıma. Ne hikmetse Trottur Vogar'da, Vestur Bayer'de ee, bu hafta puan alıyor burada. Geliyor yeniyor, tokatlıyor Grotta'yı iki bir. Bir, bir güzel sıfır sıfıra çekiliyor bu maçta. Fjölnir maçı. Bir buçuk üstün oranı bir sıfır sekiz falandı. Bir güzel sıfır sıfıra çekiliyor. Kopavogur maçının deplasmanı kazanması normal sonuç ama maçın bir buçuk altında kalması normal sonuç değil arkadaşlar. Tamam mı? Bu dört maçı da dün söyledim. Şimdi takip ettiğim maçlar bunlar. Goda'ya korner söyledim dün. beş kornerde şu an. Ituana'dan gol beklentim var. sekiz tane kaleyi bulamadılar arkadaşlar. sekiz şutun hiçbir kaleyi bulmadı. Bakalım gol atabilecekler mi? Operio maçında aynı saat diye takip ediyorum. Bakalım. Bu çünkü haftaya Nautico biliyorsunuz benim burada sempati duyduğum bir takım. Haftaki maçlarını yorumlayabilmek için takip ediyorum. Bu maç hakkında size bir şey söylemedim dünkü videomda. Palma Flor maçını takip edeceğim. Şimdi gelelim bu işin nesine boyutuna. İki gündür arkadaşlar bir maç takip verdiğim. Perşembe takip yedide altı, Cuma takip dokuzda sekiz. Buyurun. Karşılıklı gol var. Horn'un golü. Tekrar göstereceğim Sandhausen'i. Gol kırk beş kırk altı arkadaşlar gördüğünüz gibi. kırk altı bile yazmamış. kırk beş yazmış ama ikinci yarının başı. Trabzon, Yverdon yenilmez. Ev bir buçuk. E, Arsenal'ın maçı yarı sıfır beş. Zamalek, Benfica Arouca dört buçuk altında bir. Ne yapayım? Ne yapalım arkadaşlar? Çok zor değil ya. Lütfen arkadaşlar bir beğeni bir yorum ya. Bir abonelik başka bir şey değil ya. İyice dilenciye döndük ya. Cumartesi takip. Lion City Sailors Balestier mücadelesi var. Lion City Sailors ile Albirex Niigata'nın arasındaki makas kapandı arkadaşlar. Bugün üç üç bitirdi maçı. Bir puan fark var. Rakibinin puan kaybetmesinden faydalanacak olan bir Lion City Sailors bekliyorum sahada. Zaten kadro kalitesi olarak bu ligin üstünde bir kadrosu var. Piyasa değeri oyuncularına baktığınızda bu ligin çok çok üstünde. Yani Singapur, Sri Lanka ligine göre konuşuyorum. Üstünde bir kadrosu var. Balestier kalsa son sıradaki Young Lions maçları haricinde maç kazanmış, kazanabilmiş değil. Ben ilk yarı bir bekliyorum burada. Zweigen Kanazawa Sendai mücadelesi var. Burada da son dört maçta tepe taklak giden Zweigen Kanazawa'nın bir üstlükten geçen sene düşen Sendai, o da zirve mücadelesi kızıştı arkadaşlar burada. Kazanmasını bekliyorum. bir elli yedi gibi de güzel bir oranı var. Erken saatte vereceğim iki maç bu. Peşine Triumph Gjovik Line mücadelesi var. Her iki takım da benim sezon genelinde çokça değerlendirdiğim ve gol bahislerinde beni yanıltmayan ekiplerdi. Bugün ikili arasındaki maçın da ben bir bir iki iki beraber bitmesini bekliyorum. Karşılıklı gol var olarak değerlendireceğim. Almanya Bölgesel Ligi'nden bugün kasacılara çok güzel e, kuponlar çıkardım, verdim. Kendim de oynadım. Kazandık arkadaşlar. Bu sefer bu işi nesneye taşıyorum. Buradan maç seçiminde, kupon seçimine taşıyorum. Wacker Burghausen Unterhaching mücadelesinin karşılıklı gol var olacağını düşünüyorum. bir otuz üç orandan. Würzburg Ansbach mücadelesinde iki buçuk üstünde biteceğini düşünüyorum. bir kırk dört orandan. bin sekiz yüz altmış Münih Almanya üçüncü Ligi'nden artık ilk yarı golleri vereceğim. Arkadaşlar bazı maçların oranı düşük gelebilir size. Bunları yurt dışından dinleyen arkadaşlarımız bir yirmi beşin üstünde alıyor diye veriyorum. bir yirmi beş yani şu bin sekiz yüz altmış Münih Oldenburg'un ilk yarı golü. İlk yarı gol verdim buna da. Vaasan Tampere Ilves deplasmanın golünü verdim. Unuturum diye bülten değerlendirmesinde. Hızlı hızlı geçiyorum, bazen çok maç var. Deplasmanın golü. Ural Spartak Moskova'da maç sonu iki bekliyorum. Form durumlarına bakıldığımızda Quincy Promes çok formda arkadaşlar. Spartak'ta bir elli sekiz orandan. Ha, Bodo Glimt Odds mücadelesini değerlendirmeyebilirsiniz. Ben Odds Grenland'ın üç fark yemeyeceğini düşünüyorum burada. Çok fazla bu maça yüklenme olacağını beklediğim için Odds Grenland yenilse bile arkadaşlar ben üç fark yemeyeceğini düşünüyorum. bir yirmi dokuz oranı var. Leeds United Wolverhampton mücadelesinde sekiz buçuk korner üstü bekliyorum. bir otuz altı oranı var. Nordsjælland Viborg iki formda takım, iki skorer takımın mücadelesi bence gol oyunlarında kazandırır gibi geliyor. sıfır sıfıra çekmezlerse şayet karşılıklı gol var. Genk Jupa mücadelesi iki buçuk üst bekliyorum. Karşılıklı gol var da oynayabilirsiniz. Kornerde olur bu maç. Ross County Celtic mücadelesinde dört buçuk altında iki çıkardım bir otuz bir orandan. C S K Moskova Fakel ilk yarı gol bekliyorum. bir yirmi oranla. Fortuna Sittard Ajax üç buçuk üst arkadaşlar. bir altmış beş oranı var. Sağlamcılar iki buçuk üst alsın. Yurt dışıcılar. Gollü bir maç bekliyorum. Gollü bir açılış bekliyorum. Borussia Dortmund Bayer Leverkusen herkes gibi ben de karşılıklı gol var bekliyorum. Baracas Racing Club mücadelesinde Enzo Copetti ile Thomas Kinsella ile Racing Club'ın ki şu an Enzo Copetti iki üç videodur bahsediyorum size. Fenerbahçe transferi konuşuluyor. Eğer alınacaksa bu oyuncu Kinsella ile beraber paket halinde alınsın. Bu ikili çok iyi anlaşan bir ikili. Birbirinden kopardığınız zaman performansları etkilenebilir diye düşünüyorum. Cantolao Sporting Cristal'de maç sonu iki bekliyorum. Bu sarı sarı forması var arkadaşlar. Bu Cantolao amatör bir top oynayan ekip. Sert bir futbol oynuyor. Kırmızı kart görebilir yani bu Cantolao on kişi kalabilir. Dep bir buçuğu da alabilirsiniz burada. Ben maç sonu iki dedim. Sporting Cristal'in takılacağını düşünmüyorum Cantolao'ya. Beşiktaş Kayseri Spor maçından korner beklentim var. sekiz buçuk korner üstü diyorum. Clermont Paris Saint Germain'de ilk yarı iki dedim arkadaşlar.
Dep bir buçuğun oranı çok düşük. Tüpçüde. bir yirmi beşi varsa Dep bir buçuğun oynayın. yirmi maç yorumum bu şekilde. Sığmayan maçlar var. Ituano ne durumdasın kardeşim? Senin gol atacağını düşünüyorum. İstatistiği vermiyor. Godoy korneri ne durumda kardeşim? beş hala. Şimdi gelelim ee, verilmeyen, sığdıramadığım maçlar veya korner söyleyeceğim maçlara. Almanya Bundesliga ikiye bulaşmadım. <clears throat> Bugünkü iki maçında ben manipülasyon olduğunu düşünüyorum. bir bir, bir sıfır, alta çektiler. Bakalım yarın ne olacak arkadaşlar. Hamburg Heidenheim mücadelesinden de korner çıkmasını bekliyorum da barem çok yüksek. Stockholm Örebro maçını var deyip almadım kuponuma. <clears throat> Arkadaşlar bugün ben size Olimpik Lyon, Trabzonspor ve Benfica deyip işin içerisinden çıkabilirdim. üç maç bana ne kupon yaptım verip çıkardım ya. Bu kadar kendimi yormazdım, yıpratmazdım. En insaf ya. Yani duracağım duracağım söyleyeceğim ama çok doluyum ya. Artık doldum arkadaşlar ya. Şu yirmi maçta ne kadar emek var bir bilseniz. Çıkarana kadar, takip edene kadar, eleyene kadar. Ya bunun şeyini taşıyorum üzerimde. War Wars on bir mesela. Maç sonu bir deyip çıkardığım bir maç. Norrköping Degerfors korner deyip çıkardığım bir maç. Degerfors ne kadar korner kullanabilecek bakalım. Şu yayınlarda içtiğim sigaranın maliyetini bile çıkaramıyorum. YouTube'dan para kazandığımı düşünen varsa. Mönchengladbach'ın da kazanmasını bekliyorum yani. Almadım. Wolfsburg Werder Bremen'in üç buçuk alt bekliyorum. Almadım. Bir gözlemleyeceğim arkadaşlar. Sıkıcı bir maç bekliyorum şu Wolfsburg Werder Bremen maçında. Özellikle ilk yarısında. Ama tam tersi de olabilir tabii ki. O yüzden kuponlara taşımadım. Motherwell Saint Johnstone korner dostum. İki takım da havadan oynamayı, orta açmayı seven takımlar. Motherwell Saint Johnstone korner. Motala Karlstad var deyip almadım bir maç. Falkenbergs'in galibiyeti de çok düşük oranda. Yurt dışından değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Tottenham'ın ev bir buçuğu <clears throat> çok düşük tüpçüde. Bournemouth Aston Villa'yı da korner deyip çıkardım arkadaşlar. Inter Turku Seyna Joen maçında ben bir buçuk üst bekliyorum. Yurt dışıcılar bir yirmi beş alabilir.
Burnley'in Luton'u yeneceğini düşünüyorum. bir elli sekiz oranı var. Bunlar düşünce boyutunda, kupona taşıma boyutunda değil. Bakın söylüyorum, aklınıza yatıyorsa alırsınız. Kupona taşıdığım maçları gördünüz zaten. Çok maç var ki bu yakında bu liglere de gireceğim. Geçen sene bu liglerde harikalar yarattık arkadaşlar. Artık bana yayın süreleri yetecek mi onu da bilmiyorum yani. Bu kadar kendimi yorar mıyım onu da düşünmüyorum açıkçası. Yormayı düşünmüyorum çünkü değmiyor. Wolfsberg Lask. Korner olur. Mareheim Haka sür direkt korner arkadaşlar. Mareheim Haka sür direkt korner. Servette Winterthur korner arkadaşlar. Sür direkt korner. Arsenal Sarande Tucuman korner mesela bunun sekiz buçuğu var mı? Var. bir kırk bir oranı var. yedi buçuğunu al, altı buçuğunu al alabiliyorsan. Ben sadece nesnecilere konuşmuyorum yani. Sen Turins'in yenilmeyeceğini düşünüyorum ben yarın. Sivas Gaziantep maçının üç buçuk altta kalacağını düşünüyorum yarın. Artık bugün tabi saat itibariyle. Mısır Ligi'nin kornerine bakmadım. Bakarsam bu iki maçtan birinin muhakkak kornerinin ben yediyi geçeceğini düşünüyorum. yediyi sekizi. Bakmadım arkadaşlar, da bakmam lazım. <clears throat> Bu Hartberg Salzburg'la P S V Emmen maçlarından ben uzak duracağım. Bakalım ne olacak. Galiba ben geceki maçları sığdıramadım arkadaşlar kupona da. Yine de tek tek bakıyorum bir şey çıkarma diye. Pyramids, Arab Contractors. Bununla korner olur gibime geliyor bana. Bakmıştım buna. Bu korner çıkıyor arkadaşlar bunda. Juventus America Mineiro maçı da korner olur. Bahia C S G Alango maçı da korner olur. Ayacucho maçı da korner olur. Arjantin'deki iki maçta güzel maç. İki maçtan birini sıfır sıfıra çekerler. Beraberliği çekerler. Bu Velez maçı mı olur? Argentinos Juniors maçı mı olur? Bilmiyorum. Bu ara şike çok dönüyor Arjantin'de. Uzak duracağım. Everton D V Union Katolika maça bak. Hey yavrum hey. Var. bir altmış yedi oranı var. Korner'de olur.
Şu Cruzeiro Tombense maçı sıfır sıfıra çekebilirler arkadaşlar. Ama canlı da değil. Canlı da olsa sıfır sıfıra çekerler. Şimdi Avaí Corinthians, Corinthians yenilmez. Goianiense, Bragantino bir buçuk üst. Kornerde olur. bir buçuk üst kornerde olur. Goianiense, Bragantino maçı şike şüke bulaşmazsa kombine bahis maçıdır. İlk yarı sıfır beş, maç sonu bir buçuk ve kornerle. Var da zorlanabilir hatta arkadaşlar. Karşılıklı gol var. Huancayo Tarma maçı korner. Bakıyorum. Amerika'da çok şike oluyor arkadaşlar ya. Öyle böyle değil. Boca Juniors Platense. Tık Boca'nın yenme zamanı geldi. Bir Platense'ye göz atayım. Son maçlarında ne olmuş? Aa, Barracas'la tamam hatırladım. Ya bu da korner olur arkadaşlar. Austin San Jose'yi yer. U S L Championship'e dikkat edin arkadaşlar. Sikici maçlar var. Evet, bu şekilde beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlarım. Tekrar göstereyim kuponu. Lütfen kanala abone olup beğeni atıp yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. Instagram adresim iddaacının alt tire sesi. Kasa çalışmak isteyenler oluyor. Fikir danışmak isteyenler oluyor. Bu yedi yirmi dört oradayız veya sohbet muhabbet grubumuza dahil olmak isteyenler oluyor. Arkadaşlar Instagram'ım ücretsiz benim. Instagram grubum da ücretsiz. Farklı bir mecrada yokum, bilginiz olsun. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın diyorum.